I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizde Aulus var. Dönen balta saldırısı yapmak istiyorum. Çok tilt bir gün. Devamlı maça troller geliyor, fitleyenler geliyor. Şey gibi oldu ya. Oyun böyle arınma gecesine döndü. Herkes bir suç işlermiş gibi kardeşim. Sanki her şey serbestmiş gibi. Hileler çoğaldı. Yani gördüğümüz zaman çoğu insan hile şu anda. Aşırı arttı map'ler, lobiler falan. Maçı trolleyenler arttı. Böyle fitleyenler arttı. AFK kalanlar arttı. Oyun çok kötü bir hal aldı ya. Bu acaba sadece TR serverinde mi? Yani büyük ihtimalle öyle ama bilmiyorum. Yani çok kötü durumdayız arkadaşlar. Vasat yani. Rezalet durumdayız şu an. İnsanın oyun oynayası gelmiyor. Bak yemin ederim benim kitlem olmasaydı, benden video bekleyen insanlar olmasaydı ben bu oyunu 2 sene önce bırakmıştım. Ben bırakmıştım, silmiştim. Beni Sero, biliyorsunuz Cedric, gaza getirdi, gel dedi, ben geri geldim. Yoksa ben silmiştim. Oynanacak bir oyun değil yani. Şu anda çok yavaş oluyor oyun başı ya. Bir tane bir saldırı hızı alayım şuna. Çekebilir mi ki? Çekemedi. Şu Çikilop sanki buraya doğru gelecekmiş gibi ben hissettim. Buraya gelirse ben ona bir oynayacağım. Ya üstte ya buraya gelecek. Kanka ona oynayalım ya. Güzel. Çarpatmasam yetişemezdim ya. Oyun başı birazcık sıkıntı. Şu fırtına bitsin, sonrasında ayakkabıyı tamamlarız. Full farm arkadaşlar, işimiz farm. Aulus 12 level'da güçleniyor. Baltası o zaman büyüyecek. 12 level'a kadar full farm. Bizim de oyu çektiler midde. Şu 2 level yengecini de alayım.
Güzel. Bizimkiler aşağıda var ya. <laughs> Of. Çok kill veriyorlar o adama ya. 2 vs 2'siniz be güzel kardeşim ya. Ne yapıyorsunuz ya? Ya adam arabaya basmadan nasıl kesiyor sizi ya? Bastı mı bilmiyorum da bassa ne fark edecek gerçi. 2 vs 2 sonuçta. İyi oynamaları lazım orayı. Devamlı devamlı gidip ölemezler ya. Çarptı. Buralarda Bruno var, gel. Aa gitmiş. Nereye gitmiş lan o 2 dakikada? Kim var onda? Yo. Adam uçmuş moruk. Güzel. Bizimkiler gidip gidip ölüyor inatla. Maç boyu öyle devam edecek herhalde. Şuraya saldır da açalım orayı hadi. Allah ne verdi vurdum vallahi. Çarp marp her şeyi kullandım. Bütün joker haklarımı kullandım. Çalabilir miyim? Yok. Yemedi. Boşladım güzel. Aga be. Çikilopa yakalandık. Satma beni. Oo Van Van Reis şaşırtıyorsun bazen ya.
Farmımız iyi, devam. Bak ona bir oynarız. Kankam saldır şuna, fiske miske varsa at. Fisken yok ama yine de keseriz. Öncülük edeceğim ben. Güzel. Gel kankam, yardım edeyim sana da. Buralar boşdur. Hadi oğlum, çektin onu. Yettim. Zınk zınk zınk. Güzel. Şu an her şey tıkırında işliyor. Bir tek nişancı çok ölüyor. Ama en azından alttan kule açmışız. O da bir şey. Baltam büyüsün artık ya. Azıcık bir level kaldı. Çeyrek level. En sevdiğim şeyi alamadım. Orası sıkıntı gençler. Ne yapacağız oraya? Öncülük ederseniz oynarım ama Bruno ilhamla... Baksana. Hasarı kes. Ben de öldüm. Değil mi? Kesersiniz onu da. Tamam güzel. Sıkıntı yok. Gelecek galiba. Allah'a geldi. Güzel güzel. Baltam büyümüş olsaydı oraya girerdim ya. Acımazdım. Hepsine vurabilirdim çünkü. Alan hasarı, can çalma, kritik. Öküz gibi vururdum fiziksel saldırım artmış olsaydı. Ama şu anki küçük baltayla bir şeyler yapamayız. Şu anki haline baksana.
Kaçabileceğini düşünüyor. Teknolojik balta gibi, şuna baksana sen. Ey kardeşim, bu işler böyle. Size denk gelseydim bu sefer siz ölüp dururdunuz. Yine ben tilt olurdum. Anam. Kim indi ki içinden? Kestik onu. Kestik onu, kestik onu, kestik onu. Kaybol. Aferin lan, bazen beni şaşırtıyorsun Van Van. Adamın Miko. Oha. Oğlum beni nasıl çekti lan oradan o? Gidemi beyz atan moruk. Bizim mesaimiz doldu. Yeter. Bir tane aslında Midas alınabilir veya bozulma tırpanı da alınabilir. Bak bozulma tırpanıyla samimi söylüyorum çok güzel olur. Farmımız iyi ama tek yiyebiliriz arkadaşlar, söyleyeyim size. Gusion bizi tekleyebilir doğru combo atarsa. Kankam oraya oynarsan ben desteklerim seni. Ya oynayacağım da minister falan var, şimdi oraya hiç girmeyeyim ben.
Benim olanı bana hazırlıyorsun. Eyvallah. Bruno da doğa rüzgarı var. Oy geliyor. Tamam. Ama bu şimdi bana çarpar mı? Aa! Akla gelen başa gelirmiş derler. Boru değil yani, bu doğru söylenmiş. Ya abi. <laughs> Yani bilmiyorum. Hissettim. Vallahi hissettim bana çarpacağını. İlk başta bir yandan geçti gitti. İkinci de üstümden geçti. Şerefsiz çiğnedi beni.
Killing spree.
Hadi lan Louis. Hadi lan bozuk karakter. Yırtıl dedim spor. Julie de keşke destekleseydi orayı. Neyse şeye girelim. Lord girelim. Çekici misin be? Abi bir şey soracağım bak. Anlık sinirlenebilen bir insanım, beni delirtmeyin. Bak yeni geldim base'den. <laughs> Bak base'den yeni geldim daha. Bir dur be. Nasıl bir siz ya abi ya? Vuramadım ki hiçbir şey. Baksana tiplere. Yok etmişler. Ya çalacaklar kankam ya. Aa çalamadı lan.
Enemy has been slain. Launch attack. Double kill. Initiate retreat.
Onu bana versene be. Seviyorum onu ben. Şu aşağıdaki özelliklere baksana. Metin 2 gibi aynı. Buff'ları falan bastık. Tamam ben onun shield'ını aldım da. Ya şimdi seni buru... Kanka. <laughs> Delireceğim şimdi, delireceğim. Of. Ölmüyor oğlum adamlar ya.
Your team destroyed.
Biri doğa basıyor, öteki shield basıyor. Öküz gibi kalkan alıyor. Zaten kendi canından çok kalkanı var şu Johnson'ın. O da ölmüyor. Ministar da kendini koruyor. Ay ay. Bak son 3 keredir şu Johnson'ın yüzünden çok kötü ölüşler yapıyoruz. Biriniz de şuna kafa atmıyorsunuz ha. Abi ne iğrenç bir şeysin sen ya. Sen ne iğrenç bir çarsın ya. Of of. Abi adamın çektiğine de gidemiyoruz ya. Bu nasıl bir hasar ya?
Turret has been destroyed. Enemy has been slain.
Gıcık oldum. Çok tilt oldum şu an. Bayağı tilt oldum. Bayağı.
Launch attack. Our turret is under attack. Launch attack. Okay.
Şu an değil kankalar.
Launch attack. Launch attack. Request backup. Okay. Launch attack. Under attack. Slain an enemy. Launch attack.
Kaybol. Kaybol. Adamı delirtiyorsunuz. Adamı vallahi delirtiyorsunuz. Lan. Savage. Vahşi. Vahşi lan. Vahşi lan. Vahşi. Neyse gitti.
Wiped out.
Oh be, bitti maç ya. Vallahi. Çile çektik ya.
Victory!
Bahtsızlık yaşadık. Bir de Johnson iki kere <laughs> tokat manyağı yaptı bizi. Ya base'den yeni doğmuşum gelmişim. Herif direkt çarpıyor ya. Şuraya ses alayım.
14, 5, 12 oynamışız. Güzel. Bakalım bir %25 hasarımız var. Gayet güzel. Gayet güzel. Buraya kadar geldiyseniz abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz.